Bugün SMP çekmeyeceğiz.
Ah.
Bu sefer farklı bir sunucu olan Kobacraft çekeceğiz. İlk sonu deneyeceğim. Sonra normal plus. Sonra oraya bitireceğiz. Ama Plus'ı bir oynamam. Neyse adamı öldürebildim. Abi ne yapıyorsun lan?
Bir şey yaptım ama.
Birazcık yaklaştım gibi de.
Hayır. Aa. Ya her yer aha. Adam oraya çıkmış, ben çıkacağım.
Ne? Bu ne lan? Çaresizlik. Abi bu ne lan? Çaresizlik. O ne lan? Uçan creeper'a bas. Uçan creeper'a bas. Oo! Abi yani kedi çıktı, bir de bir tane creeper çıktı. Bir kalbim ya da yarım kalp kaldı. Anlıyorum. Yüksekten hasar aldım. Abi.
Aa ben neydim? Ben hala innocent miyim? Evet abi, innocent.
İnşaat ne be?
Masum.
Lan.
Ne lan?
Götümüzü sikeyim. Ama ben orada kendimi vuramam. Ama bu da belli oluyor ya. Değil mi? O ne lan?
O kadar belli oluyor ki yolumu kaybettim. Çıktım lan.
Allah'ım. O ne lan orada? Allah. Bunlar ne? O tabi. Bunu basınca mı bir şey olacak yani? Ben bunun içinden ne geçebiliyorum? Kim atladı lan bana? Hı.
Sen kafayı nasıl hayatta kaldın? Anlamıyorum. Ana. Tezgah lan bu. Süt. Tamam, bu herkesten uzak bir yere attım. Abi yaş ölmekten kurtuldum. Onun lan. İsmi vardı ama hiç ismine dikkat etmeden direkt attım. Ya bir anda bir şey çıktıysa ben de mobilden oynadığım için vurmak çok zor oluyor. Ne oldu?
Şerif beni vurdu abi.
Ne oluyor?
Geldi katil sandı ya da rastgele ateş etti, geldi benim kafama sıktı.
Rastgele ateş ettiyse var şansını ya. Değil mi abi? Rastgele ateş ettiyse şansını. O zaman Black and White şeyliğini mi gördün? Aa, o iskelet değilmiş lan. Yok lan. Yes! Abi nerede kaldım baksana bir. Bu şans değil de ne ya? Değil mi abi?
Şans değil ne biliyor musun?
Ne?
Yetenek değil.
Biliyorum.
Şanscık.
Ben sana Çin işkencesi çek diyeceğim. Çin işkencesini direkt öldürüyor ya da ben de öldüm. Aa, şunun şey değilmiş. Lan bu ne? Bir anda vurdu zannettim.
Bir belki besimler kimler kimler var. Aklımdan. Ben artık kendimi öldüreceğim. Çünkü kazanamayacaktım. Abi bulmuşsun ama adı. Abi.
Evet.
Ne yapayım? Ama şimdi bir tane yün var ve çapa. Yünü koymayacağım abi. Yünü sonradan koyacağım. Bu da zaten bu acı tuzaklar çok kolay. Bak. Birazdan koyacağım. Al bitti. Çok bitmiş.
Video çekiyorum ama. Sen çekiyor musun?
Evet. Abi çok
Evet, bugün serimize devam ediyoruz.
çok kolay dedim oğlum.
Bravo.
Teşekkürler. Benden rest.
Rica ederim. Beğeniyoruz.
Hayır lan.
Yapılmıyor.
Ben o zaman al sana çiçek.
Teşekkür ederim. Peki sarı bir çiçek var mı?
Çiçeği açamadan öldüm.
Ama bak şu çiçek de senin.
Ay ben çiçeği açamadan öldüm ki.
Ortadaki. Olsun. Bağlantı kablomuz var. Çok güzel.
O zaman şimdi gaz yayacak.
Charmander savaş şunla.
Abi bence gazlarla en kötü şey yaparsın.
Cold MC.
Gengar. Hı.
Charmander bunu yener.
Ben shift'e basmıyor muydum? Dur dur dur.
Baksana tekte %52 gösteriyor. Charmander'ın. Sen Charmander'e vuracak mısın?
Bu ne lan?
Öbür olsa yakalardım da yok ki.
Hayır lan orada. Aa koyunu attım.
<laughs>
Sakın işletme bana. Lan. Koş. Git. Bak ben o kadar önlüyüm ki annem bile bana sinirleniyor. Sana sinirlenmiyor. Çünkü seni orada annem yok. O ne lan?
Gece olunca direkt uyuyacağım. Aa, yatağımın rengi sarı lan.
Ben annemi niye vuramıyorum lan?
O lan sağ tıkladım, yok oldu.
Oğlum annemi açmışlar lan.
Gerçekten çok garip bir andı.
Hı, gitmiş.
Bir tane daha bağlantı kablosu.
Şimdi Gengar arayacaksın değil mi? Ay, Gengar diyorum.
Ne Gengar'ı lan?
Hunter.
Gengar nasıl evrimleştirmiyor? Oradaki meşale niye var abi? Şuradaki.
Allah bilir.
Okey. Hiç değil. Hop sen nesin? Space Water Neredesin?
Bu ne? Ne oluyor lan? Lan
Burada Poke Center var mı?
ne oluyor? Oyun ne oluyor?
Arındırma. Lomba var. Arındırma tekneye oturuyor muydu?
Abi üstüme baktım, bir tane örs bana <laughs> doğru geliyor. Öldü yazık. Abi. Baksana bir bana.
Öldü yazık ya. <laughs>
Sen bana öldü mü dedin?
Hayır, sen bana demiştin ya. İnşallah ölürsün.
Dua etme lan bir bırak.
<laughs> Allah'tan kurtulamazsın.
Ben sana dua etmedim ama. Kurtulayım bu arada.
Kurtulursun ama inşallah. Neden ölmeni istiyorum biliyor musun?
Ya öldün. Anam.
Dalga geçtiğin için. Geçtiğin değil, geçtiğin.
Tüh, direkt boşuna gitti abi.
Öldün mü?
Evet. Ama lava ölmedim.
Bana ne? Ama yanma sesi geliyordu.
Tam işte ateşe öldüm. Lava ölmedim sonuçta. Bir tane koyça uçarsın.
Abi bağlantı kablolarım vardı. Gitti.
Enayi. Nerede öldüğünü biliyor musun?
Hayır. Ben niye dikkat edeyim oğlum? Bir köyde öldüm.
Allah bilir. Oo, ciddi misin?
İki gündür gitmem oğlum ben oraya.
Abi. Tüh, direkt boşuna gitti tekrardan.
Neden abi?
Doğduğum yerden de dragon spawnlandı.
<laughs> Oha lan abartma sen de.
Sakın ha. Sakın sakın. Oğlum Lucky Plus oynuyorum. Her serverda olabilir. Oha Enes abi ne yapıyorsun sen burada ya? Abi niye orada şey çekiyor?
Sen ben yoluna bakmıyorum. Abi senin hitbox'ın ne bu arada? Bu ne lan?
Ciddi mi Enes? Bekle lan. Bekle. Ok diye. Ölmem lan ben.
Heh, adam olacağım lan bu bile. Dı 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 dı.
Dur. Abi. Taş ne zaman çıkacak artık acaba taş?
Ha ha. Aa, baksana bana ne yapıyorum diye.
Bravo sana.
Hi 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 ha.
Ayıp olmazsa taş çıkabilir mi? Pasta yiyip geliyorum da buraya. Heh, hele şükür.
Ama bak çok ayıp oldu.
Abi Iron Golem'i kesecektim. Iron Golem beni kesti. Iron Golem bana kesmedi daha doğrusu.
Düz.
Tek attı abi. Öyle bir vurdu ki tek yedim yani ben. Kelimenin tam anlamıyla tek yedim.
Öl lan. Ya kazandım. Yuppi. İşte bak boyu yenerler. Şimdi kendim bayağı hiç yenilmedim. Aa balon.
Hep envanterim kaldı.
Balon kendi patladı.
Utanmasın.
Yazık ya. Ne oldu lan?
Hop. Demek ki gidip kendi madenimizi kendimiz yapmamız gerekecek.
Hey hey. Niye ya?
Çünkü artık öldüğüm yeri bulmuyorum ve artık bağlantı kablosunu kendim craftlamam gerekiyor abi. Adeta.
Aha benden ışık çıktı.
Koyun bulmam.
Kim vurdu lan?
Kendime yatak yapmam gerekiyor.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Düşer aklım. Kim vurdu lan bana?
Hop. Hop.
Bana bana nasıl sniper vurmuş abi ya? Tövbe tövbe. Aa bomba.
Tek attı. <laughs>
Aa çek attı bir de. İnsafsız ya.
Ben abi 20 derin şey.
Oy çete bak ya. Bana her şeyde mi yakışır be? Hayır.
Toprak. Toprağım buldum lan.
Bana ne?
Sen nesin lan?
Poli bak. Hı.
Ne vuruyorsun lan?
Yanlışlıkla vurdum lan.
Yanlışlıkla mı?
Hı. Aa bombe.
İnandım hadi. Yok. Abi.
Nerede? Nerede?
Oh, W çalışmıyor sandım.
Nerede?
W çalışmıyor sandım.
Nerede? Nerede? Nerede?
Neyse.
Nerede?
Çok şey oldu.
Korkuttum be. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Akıl külahsı beni biliyorsun.